Heyri? Heyri. Ya ama belli olmuyor böcüm.
Ben senden konuşmayayım avrat. Damda püsük, biz zembil suyla küsük.
Bak işte.
O tepsiyi anana vermeyecektin avrat. Sen benim balcan kebabı tepsimi anana niye verdin? Niye verdin sen benim tepsimi anana?
E Heyri neydim? Fırından çıktım anamı gördüm. E ne ettiniz, ne yapıyorsunuz dedi. Heyri dedim balcan kebabı yaptırmış dedim. Ha şimdi dedim onu yiyecek dedim. Bir aman dedi nasıl da güzel koktu dedi. E ne dedim Heyri? Ervada kokmuş. Bir yerim şişeydi ervadan.
Benim mi bir yerim şişsin? Benimki şişeceğine anayın şişsin. Ben gideyim. Ben, ben bu evden gideyim. Ben bir daha bu eve de gelmem. Git benim öteberimi topla, bavulumu ver. Ben bu evden kalkıp gideceğim. Bir daha da ben bu eve gelmeyeceğim.
Onu da ben edeyim.
He.
Gel eşyalarını topla git. Gereksiz.
Gideceğim, Nizip'e yerleşeceğim. Bizim Mustafa ile Mehmet orada baklavacı dükkanı açmışlar. Ben de dedi ki Hayri dedi hadi sen de gel yanımızda çalış dedi. Ben de dedim oğlum ben ta Nizip'e nereye gideyim dedim. E, mahane dedim gitmeydim. Ama artık gideceğim Nizip'e yerleşeceğim ben. Ha sen, sen de burada neydiysen git.
Kara yerin dibine git.
Piseğimi ver. Piseğimi ver. Benim piseğim bu. Piseğimi de götürürüm.
Hayri?
Alo abi. Alo abi sen ne geldin buraya?
Sen beni boş ver de sen ne geldin burada?
Ben açtım yani abi burayı. He, ben, ben, ben açtım burayı.
Bunun açılımı Hayri.
İşte hayrinin nisi, zembilsunun bağısı.
Ee, uymadı.
He. O yanlış yazmışlar. Bizim reklamcı o yanlış yazmış. De değişeceğim ben onu. Ee, neyse sen, sen, sen ne geldin? Burada hayır inşallah.
Ya Hayri, hayırlı bir iş için buraya geldik de arkadaşa kız istemeye geldik buraya.
Ee?
Gelmişken de e, bir tepsi baklava alak dedik.
Ha. E, tamam Ali abi yardımcı olayım. Bir tepsi mi bes? Bir tepsi sen abi. Bak daha bu yeni yeni pişirdim daha ben bunu Ali abi. Hemen şunu ben paket edeyim ben sana vereyim.
Hmm, mal iyiymiş ha Hayri.
İyi, mal, mal, mal iyi Ali abi.
Ha.
Ha, biz burada günlük çıkardık Ali abi, günlük sattık. Bizde dünkü mal olmaz yani bizde. Her günlük teze teze şeydik yani. Bir de biz piyasaya göre uygun verdik. Kaliteyi uyguna verdik.
Fiyatı ne kadar Hayri? Kilosu mu?
Tepsisi ya.
İyi.
Ha, iyi değil mi?
İyi. Ha, sen bir tepsi daha ver oradan.
İki tepsi mi vereyim? Ha, he, değil mi?
Ha, iki tepsi ver Hayri.
İki tepsi götür. Ayıp kız evine karşı da mahcup olma. Ben o iki, iki tepsi vereyim. Dur şunun üstüne de fıstık ekeleyim ben biraz Ali abi. Peki dedim götür hele.
Ha, paket et.
Tamam Ali abi.
Heyri?
Avrat.
Senin burada ne işin var?
Nasıl bir işin var? Ben burada çalışayım. Sen ne geldin burada?
Nasıl ne gezeyim? E seni görmeye geldim Heyri. Kurban oldum. Sen her şeye ökelenin bir ceviz kabuğunu doldurmayacak şeylerden ökelenlik belli edilir mi ya? Ha? El alem ne der bize Heyri ya? Bu yaştan sonra boşanacak mı gözünü sevdiğim ya?
Ama sen de bana en kötü henekler söyledin, kurban oldum. Beni rencide ettin. O gururumu incittin benim. Benimden gururum incittin, ben de geldim, buraya geldim.
Sıçtırma şimdi gururuna Heyri, bu yaştan sonra biz boşandık mı diyek ya? Ya ayıp da mı değil Heyri ya? El aleme ne diyecek ha? Ne diyecek? Aa, abime ne diyecek mesela? Ha? Fadile abla ne diyecek ay komşuya? Ay ya. Hayır bu da bitti.
Ağzına sıçayım avrat. Oğlum ne ettin tepsilerin hepsini sen mi yedin?
E neydim Heyri? Çıt çatıya gidiyor yani çerez gibi konuştuğumuzda. Sıkıntımdan ne etti mi bilin mi ki ben Heyri? Ama fıstığı da güzelmiş yani şimdi.
Ya havle bela ya Rabbi ya Resulallah. Ya kalk da git.
Tamam gideceğim. Ama elektriğimi suyumu karşılayacağım, doğalgazımı ödeyeceğim, yememi içmemi ödeyeceğim, kıyafetimi asbabımı alacağım, evin kirasını ödeyeceğim, ayda bir de elli milyon vereceğim. Anca ile giderim Heyri.
Vallahi avrat eyle bir herif bulsam ben varırım kendine. Ayda elli kağıt para vermelimişsin, kirasını vermelimişsin, masrafını karşılama. İyi. İyi vallahi öyle bir herif bulsam ben evlenirim yani. Kalk, kalk git, kalk git Antep. Benim sinirimi oynatma. Sonra gelirim ben. Şimdi ustam gelir, ustam bana kızar. Zaten tepsileri de tüketmişsin.
Selamünaleyküm. Hayri abi kolay gelsin.
Aleyküm.
Maşallah işlerin güzel bence bu.
Tükettik de Mehmet'e e, müş müşteriye satamadık. Benim avrat gitti hepsini. <laughs>
O zaman iki günlük yövmiyeni keselim.
Yömyemden mi kesecek?
E yömiyenden kesliyse ben şunu alayım gideyim Heyri o zaman. Yolda yerim ben bunu. Allah satı pazarı vere.
İyi gene iki yömyeden yırttık biz.